Gerçekten on iki Nisan iki bin yirmi beş itibariyle son derece üzücü ve e, farklı bir tablonun içerisindeyiz. Yeni bir e, vaziyetin içerisindeyiz on iki Nisan gecesi itibariyle. Bugün e, her bahçe sahibi, bahçe sahibi olmasa da kayısıyla ilgili duyarlılık sahibi her vatandaşımızdan, her hemşehrimizden cep telefonlarımıza mesajlar yağıyor. Gerek görseller, gerek görüntüler. Sahada olduğumuzda gördüğümüz ağaçlarla ilgili yaşanan tabloyu birebir burada görüyoruz. Sayın Bakanımızla dün geceden beri Tarım Bakanımızla istişare halindeyiz, görüşüyoruz. yedi yirmi dört kesintisiz çalışılıyor ve şöyle bir durum var. seksen bir vilayetimizde gene Akdeniz'in bir kıyı şeridi hariç işte elma üreticilerinden, fındık üreticilerinden, üzüm üreticilerinden apayrı sesler geliyor bu noktada, mağduriyet sesleri. Biz e, Malatya olarak tek desen e, bir tarım üretimi şeklinde e, bilimsel olarak tabir ediliyor ama kayısıyla alakalı bir bel kemiği durumundayız. Dünya üretimine ve dünya kuru kayısı ihracatına lider ve söz konusu pozisyonumuzda çok büyük söz hakkı sahibi bir şehir konumundayız. Dolayısıyla şu an kayısıda yaşadığımız şey tarımsal bir üründe yaşanılan bir e, negatif durum olarak asla izah edilemez. Hepimizin içerisindeyiz. Hayatımızı şekillendirirken borç ödemeleri ya da işte e, evlenme ve e, ev eşyası alma, e, kız evlatlarını evlendirecek olanların çeyizlerini dizme, bununla ilgili çocuk okuturken ödenecek, e, verilecek harçlıklar ya da işte okulla ilgili ödenecek her türlü vaziyetin hayatı şekillendirirken aldığı pozisyonun Malatya'mızın etkilendiği büyük bir e, negatif durum içerisindeyiz. Bu negatifin ne kadar olumlu, ne kadar iyiye doğru evrilebilir ve çiftçimizin desteği gerek Tarsim e, sigortası, sigorta kapsamında değil ya da sigorta yaptırmış veya şimdi yaşadığımız bir don olayı var. Tarım Bakanlığımız kayısıyla alakalı tüm e, paydaşların ortak katkılarıyla en azından bu hafta içerisinde ölçülemeyen hiçbir şey sonuçlandırılamaz, istişare edilemez ve istişare edilip sağlıklı bir sonuca ulaşılamaz dediğimiz için en ölçülebilir seviye noktasında saha ekipleri yedi yirmi dört sahadalar. İnşallah bu hafta içerisinde net sonuçlarla yine bu hafta içerisinde biz tüm milletvekili arkadaşlarımızla birlikte Tarım Bakanımızla telefonlarla görüşüyoruz ama bakanımızla birebir randevu içerisinde Malatya'mızın ve kayısımızın durumunu son rakamlarla izah edip gereken destek neyse bunu bir rehabilitasyon süreci olarak görüyoruz. Bu rehabilitasyon sürecinde Malatya'mızı, kayısımızı elli bin ailenin geçimini sağladığı, bunu aile üyeleriyle çarparsak iki yüz elli bin, üç yüz bini varan bir nüfusun Sadece kayısıdan geçimini temin ettiği bir konu üzerinde konuşuyoruz. Dolayısıyla bizim bakanlıklar çapındaki görüşmelerimiz ve acilen ve evleviyetle Sayın Cumhurbaşkanı'na bunun sunulması ve buraya çıkarılabilecek bir destekle birlikte bu durumun en olumlu potaya taşınabilecek alanlarını açmak için gayret sarf ediyoruz. Sahada olmaya, hemşehrilerimizle birebir sorunları, sıkıntıları hem dinlemeye, hem arz etmeye, hem de çözüm yolları bulmaya ve tıkanan hangi alan varsa onu en pozitif, olumlu bir şekilde açmaya gayret edeceğiz. E, hedefimiz Malatya'mızın bu e, durumdan da en e, olumlu bir çıtayı yakalayarak çıkabilmesidir inşallah. Bunun için e, gayret bizden, tevfik Cenab-ı Hak'tan diyoruz. Saygılarımı sunuyorum. Cenab-ı Hakk'a emanet ediyorum. Sağ olun.